Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Ben Muğla Menteşe Şehit Jandarma Binbaşı Kıvanç Cesur Ortaokulu'ndan Fen Bilimleri Öğretmeni Metin Gündoğan. Muğla Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sekizinci sınıf öğrencilerimizin L G S sınavına en iyi şekilde hazırlanması amacıyla başlatılan uzaktan eğitim Fen Bilimleri dersinde tekrar karşınızdayım. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı Mayıs ayı örnek soru çözümleriyle dersime başlıyorum. Birinci soru. Kuzey Yarımküre'de yaşayan bir araştırmacı, Güneşin takvim yapraklarında bulunan doğuş ve batış saatlerinden faydalanarak yaşadığı şehrin gece ve gündüz sürelerini bir ay boyunca hesaplıyor. Elde ettiği verilerle aşağıdaki grafiği çiziyor. Buna göre L gününde ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili bir, iki, üç ile gösterilen çıkarımlardan hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, altını çizelim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerinde gece ve gündüz süreleri arasındaki fark en fazladır. Grafiği incelersek L gününde gece ve gündüz süreleri arasındaki fark sıfırdır. Ee, Ekinoks tarihlerinde yani yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül tarihlerinde gece ve gündüz arasındaki süre farkı e, sıfır arkadaşlar. E, ve bu tarihlerde ekvatora güneş ışınları dik açıyla düşer. Şimdi çıkarımlarımıza dönersek L gününde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Doğru bir bilgi. ikiye geldiğimizde güney yarımkürede gündüz süreleri kısalmaya başlar. Ee, arkadaşlar kuzey yarımkürede de yaz mevsimi yaşandığına göre orada da gündüz süresi kısalmaya başlamış olabilir. O yüzden iki kesinlikle doğru değil diyorum. üçe geldiğimizde kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşa-, başlar diyor. Yani ben şu grafiğe göre kesinlikle üç doğru diyemiyorum. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. İkinci soru. Yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem, yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak yeryüzüne tekrar döner. Bunları sıfır santigrat derecenin altında veya sıfır santigrat derecenin üstünde oluşan hava olayları şeklinde sınıflandırmak mümkündür. Örneğin sıvı haldeki çiğ ve yağmur sıfır santigrat derecenin üstündeki ortamlarda oluşur. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki hareketini sürdürürken belli bir tarihteki konumu verilmiştir. Dünya üzerinde konumları gösterilen K ve L şehirlerinde aşağıdaki hava olaylarının hangilerinin oluşma ihtimali daha fazladır? Şimdi arkadaşlar öncelikle şema üzerinde dünyanın konumlarını gösterelim.
Evet, şuna bir diyorum. iki, üç diyorum. Bu da dört. Evet, bu konuma göre arkadaşlar güney yarımküre e, güneş ışınlarını daha dik açıyla alacak. Dolayısıyla bu aralıkta, yani şu aralıkta üçte dört aralığında e, K şehri kış mevsimini yaşarken e, L şehri yaz mevsimini yaşar. E, yukarıdaki bilgilere ve dünyanın bu konumuna göre K şehrinde yağmur ve çiğ oluşma ihtimali e, düşüktür arkadaşlar. O yüzden A ve B şıklarımız yanlış. E, yine dikkat ederseniz L şehri yaz mevsimini yaşadığından dolayı L şehrinde kar görülme ihtimali de yok arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkı da olmaz. Ve doğru cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soru. Doğu mercan yılanı olarak isimlendirilen zehirli yılan, avcıları, yılanlarla beslenen yırtıcıları uyaran parlak renklere sahiptir. Avcılar doğu mercan yılanlarına çok zehirli oldukları için nadiren saldırır. Zehirsiz bir yılan olan kırmızı kral yılanı ise doğu mercan yılanlarını dış görünüş olarak taklit etmektedir. Araştırmacılar kırmızı kral yılanının taklit yeteneğiyle sağladığı avantajları incelemeye karar vermişlerdir. Bu amaçla doğu mercan yılanlarının bulunduğu ve bulunmadığı iki farklı bölgeye eşit sayıda plastik kırmızı kral yılanı ve plastik kahverengi yılan bırakmışlardır. dört hafta sonra plastik yılanların üzerindeki saldırı izlerine göre aşağıdaki grafiği oluşturmuşlardır. Araştırma sonuçlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi grafiği incelersek doğu mercan yılanı e, olmayan bölgede kırmızı kral yılanlarının avcılar tarafından daha çok saldırıya uğradığı görülmektedir. yüzde seksen üçte. Doğu mercan yılanı olan bölgede ise yüzde on altı ile saldırıya uğramıştır. Dolayısıyla A şıkkındaki bilgi kırmızı kral yılanlarının taklit etme özelliği doğu mercan yılanlarının olduğu ve olmadığı tüm bölgelerde etkili olmuştur diyor. Doğru değildir arkadaşlar. Ee, B şıkkına geldiğimizde ise ortama uyum sağlayabilen kırmızı kral yılanları doğu mercan yılanlarının olduğu bölgelere daha az saldırıya uğramıştır. Daha az saldırıya uğrama bilgisi Doğrudur. Ancak arkadaşlar bunun sebebi ortama uyum sağlamak değil, dış görünüşü taklit etmedir. O yüzden B de yanlış. D şıkkına dikkat ederseniz buradaki bilgi modifikasyon değil, adaptasyon örneğidir. C şıkkında ise doğu mercan yılanlarının bulunduğu bölgelerdeki avcılar doğal seçilim sonucu parlak renkli yılanları av olarak tercih etmezler. yüzde on altıdan bunu anlayabiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü soru. Hücrede D N A'nın yapısına oluşan bozulmaları takip eden ve onların farklı mekanizmalar vardır. Bunlardan birine ait görseller aşağıda verilmiştir. Şimdi görselleri incelersek arkadaşlar, birinci görselde ultraviyole ışınlar D N A'da bozulmaya sebep oluyor. İkinci aşamada bir D N A parçası oradan çıkarılıp çıkarılıyor. Üçte ise aynı yere yeni bir D N A parçası ekleniyor. Bu mekanizmanın işleyişi hangi seçenekte en iyi açıklanmıştır? Şimdi şıklara bakarsak arkadaşlar A şıkkında dış etkenler D N A'nın yapısında hasara neden olabilir. Yanlış bağlanmanın bulunduğu bölge kesilerek uzaklaştırılır ve D N A ilk haline döndürülerek modifikasyon giderilmiş olur. Evet, şimdi arkadaşlar buradaki olay modifikasyon değil, mutasyon. E, o yüzden A şıkkı olamaz. B'ye geldiğimizde bazı nükleotitler birbirlerine hatalı bir şekilde bağlandığında D N A'da mutasyon meydana gelir. Mutasyona neden olan baz, baz çifti D N A'dan uzaklaştırılarak yerine doğru olan baz çifti geçirilir. Burada baz çifti değil de nükleotit çifti demek daha doğru olur. O yüzden B şıkkı da olamaz. E, D'ye bakalım arkadaşlar. Ultraviyole ışınları gibi bazı dış etmenler nükleotitlerin yanlış eşleşmesine neden olabilir. Bu nükleotitlerle birlikte on iki nükleotit D N A'dan uzaklaştırılır. Ortaya çıkan boşluk doldurulur ve hasar giderilir. Burada da arkadaşlar on iki nükleotit değil de sadece e, ultraviyole ışınlara maruz kalan nükleotitlerin çıkarılıp hasarın giderilmesi yeterlidir. O yüzden D şıkkı da olamaz. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet. Ultraviyole ışınları bazıların birbirine yanlış bağlanmasına neden olabilir. Meydana gelen hasar bazı mekanizmaların devreye girmesiyle düzeltilerek nükleotitlerin altını çiziyorum özellikle uygun bir şekilde buraya bağlanması sağlanır. O yüzden arkadaşımız cevabımız C şıkkı olacak. Beşinci soru arkadaşlar. E, tilkiler üzerine araştırma yapan bir grup araştırmacı üç tilkiye takip cihazı takıyor. Tilkileri belirli bir süre takip eden araştırmacılar aşağıdaki izlere rastlıyorlar. E, K, L, M tilkilerin ayak izleri görülüyor arkadaşlar.
Özdeş zeminlerdeki bu izleri kontrol ederek e, şu üç sonuca ulaşıyorlar. Her üç tilkinin de ayak izlerinin alanı eşittir. İkincisinde K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazladır. Üçüncü sonuç, sağ ayağı incinmiş olan M tilkisinin bu ayağın iz derinliği ve e, sayısı sol ayak izinden daha fazladır. Evet, K tilkisi ile L tilkisinin ayak izleri sayısı eşit, dikkat ederseniz. Evet, M'de ayak izi sayısı az. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, katıların basıncını etki eden iki faktör bulunur. E, birinci faktör cismin ağırlığı. Ağırlık ile basınç doğru orantılıdır. E, ikinci faktör cismin bulunduğu zeminle temas eden yüzey alanı. Yüzey alanı ile basınç da ters orantılıdır. Şimdi buna göre evet, şıklarımızı inceleyelim arkadaşlar. A şıkkında diyor ki tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet aynıdır. Şimdi ikinci bilgiye dikkat ederseniz arkadaşlar, K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazladır. Bu şu anlama geliyor. K'nın basıncı L'den büyüktür. Evet, temas eden yüzey alanı aynı olmasına rağmen K'nın basıncı L'den büyükse demek ki K'nın ağırlığı ya da kütlesi L'den büyük olacak. O yüzden tüm tilkilerin zemine uyguladığı kuvvet aynı değildir. B'ye geldik. M tilkisinin ayak izi sayısı daha az olduğu için yaptığı basınç daha azdır. E, ayak izi sayısı azdı arkadaşlar burada. Temas eden yüzey alanıyla basınç ters orantılı olduğundan e, basınç daha az değil, daha fazla olacak. O yüzden B şıkkı da olamaz. C'ye geldik. Bütün tilkilerin ayak izi alanları eşit olduğunda zemine yaptıkları basınçlar, basınç da eşittir diyor. E, K'nın ağırlığı L'den büyük olduğu için K'nın basıncı daha fazla. Burada da M'nin basıncının e, ayak izi sayısı az olduğu için fazla olduğu sonucuna ulaşıyoruz. O yüzden C'de değil. D'ye baktığımızda K tilkisinin kütlesi L tilkisine göre daha fazla olduğundan zemine yaptığı basınç da daha fazladır. Zaten söylemiştik arkadaşlar. Şurada K tilkisinin ayak izi derinliği L tilkisinin ayak izi derinliğinden fazla. Temas eden yüzey alanları aynı olmasına rağmen öyleyse K'nın basıncının L'den büyük olması için K'nın kütlesinin L'den fazla olması gerekir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı soru sıvı basıncı ile ilgili. Bir öğrenci eşit bölmelere ayrılmış K, L, M, N kaplarına sadece K kabını bir sıvıyla ağzına kadar dolduruyor. Öğrenci K kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olduğunu tespit ediyor. Bu işlemden sonra aşağıdaki adımları sırasıyla uyguluyor.
Adımlardan sonra kap tabanlarına etki eden sıvı basınçlarla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? Öncelikle arkadaşlar sıvı basıncını etki eden iki faktör var. Bir derinlik, iki yoğunluk. Derinlikle basınç doğru orantılı, yoğunlukla basınç doğru orantılıdır. Evet, sorunun çözümüne geçelim. K kabındaki sıvının bir miktarını N kabına döktükten sonra K ve N kaplarının tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olduğunu tespit ediyor. Bu bilgiye göre arkadaşlar e, sıvı aynı sıvı olduğuna göre K ve N'nin derinliklerinin eşit olması gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz K'da üç, altı, dokuz, on iki birim sıvı var. Şuraya on iki birim yazıyorum. Evet. Şimdi şuradan üç birim sıvı arkadaşlar N kabına boşaltırsam, her aralığı bir H alırsam N kabının derinliği üç H olacaktır. Evet, buradan üç birim sıvı gittiği zaman geriye dokuz birim kalır ve şuradaki derinlikte üç H olacak ve K ve N kabındaki derinlikler eşit olduğu için sıvı basınçları, basınçları eşit olacaktır. Birinci adıma geçiyorum. K kabında kalan sıvının bir kısmı M kabına dökülür, dökülünce M ve N kaplarının tabandaki sıvı basınçları eşit oluyor. Yine aynı şekilde M ve N'nin derinliklerinin eşit olması gerekir. üç H olmalı. O zaman üç H olması için M'nin tamamını sıvı doldurmam lazım. O zaman K'dan M'ye dört birim sıvı aktarmış olurum. dört birim sıvı aktarırsam arkadaşlar K'nın son derinliği evet bu şekilde olacaktır. Buna dikkat edelim. Üçüncü adım, pardon ikinci adım, M kabındaki sıvının tamamı L kabına dökülüyor. Evet, dört birim sıvı vardı M'de. L kabına boşaltırsak arkadaşlar. Evet, o zaman L'nin derinliği iki H olacaktır. Üçüncü adım, K kabında kalan sıvının beşte üçü M kabına dökülüyor. Dikkat ederseniz üç birim sıvı N'ye gitmişti? dört birim sıvı M'ye gitmişti. Öyleyse burada beş birim sıvı kalmıştı. beş birim sıvının beşte üçü üç birim yapar. M kabı burada ikinci adımdan sonra boşalmıştı arkadaşlar. üç birim sıvıya M kabına boşaltırsam M'nin son derinliği iki H olacaktır. Evet, şıklara geçiyorum. A şıkkında birinci adımdan sonra K kabının tabandaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabının tabandaki sıvı basıncı eşittir diyor. Evet, birinci adımdan sonra derinliğimiz artık Dikkat ederseniz iki H'tan küçük. Şurası da L iki H olduğu için basınçlar eşit olamaz. B'ye geçiyorum. İkinci adımdan sonra L kabının e, tabandaki sıvı basıncı N kabının tabanındaki sıvı basıncı eşit olur diyor. Dikkat ederseniz L'nin derinliği iki H, N'nin üç H. O yüzden B de olamaz. C'ye gelelim. Üçüncü adımdan sonra M kabının tabanındaki sıvı basıncı ikinci adımdan sonra L kabının tabanındaki sıvı basıncına eşittir. M kabının e, e, tabandaki sıvı basıncı derinlik iki H olduğu için e, L'nin de iki H olduğu için arkadaşlar basınçlar eşit olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. Tüm adımlar tamamlandıktan sonra L, M ve N kaplarının tabanındaki sıvı basınçları birbirine eşit olur. Dikkat ederseniz son durumda L'nin iki H, M'nin iki H, N'nin derinliği üç H. Öyleyse sıvı basınçları N büyüktür, L eşittir M olacaktır. O yüzden D şıkkı da olamaz. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci soru gaz basıncı ile ilgili arkadaşlar. Bir konuyu araştırmak için aşağıdaki deney yapılıyor. bir ve iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama içi renkli sıvı ile dolu plastik şişenin yan tarafına şurada görüldüğü gibi bir delik açılarak buraya pipet yerleştiriliyor ve hiçbir değişiklik olmuyor. İkinci aşama şişirilmiş esnek balon plastik şişenin ağzına geçiriliyor. Bir müddet sonra balonun içindeki hava azalırken pipetten dışarıya sıvı akışı oluyor. Bu deneye göre bir, iki, üçte gösterilen çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Şimdi arkadaşlar bir ve ikinci aşamayı incelersek birinci aşamada sıvı akışı yok. İkinci aşamada şişirilmiş balon şişenin ağzına geçiriliyor ve buradan sıvı akışı başlıyor. E, tabii ki bunun sebebi şurada balonun içerisinden plastik şişeye bir hava akışı olacak. Bu hava sıvının yüzeyine bir gaz basıncı uygulayacak ve bu gaz basıncıyla birlikte pipetten sıvı akmaya başlayacaktır. Şimdi çıkarımlarımıza geçelim. Birinci çıkarımda bardağa sıvı akmasının sebebi gazın sıvıya basınç uygulamasıdır. Doğru bilgi. İki, atmosferde bulunan gazlar temas ettiği nesnelere basınç uygularlar. Bu gazın sıvının yüzeyine uyguladığı basınçtan bu sonucu çıkarabiliriz. Üçüncü bilgi, sıvıların derinliği azaldıkça bulundukları kabın tabanına uyguladıkları basınç azalır. Şimdi baktığım zaman doğru bir bilgi, ancak e, plastik şişenin yüzeyine ayrıca gaz basıncı etki ettiğinden ve bu düzeneklerinde zaten bu sonuca ulaşamayız. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Sekizinci soru. Bir öğretmen üç kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzeni hazırlamıştır. Bu düzeneklerde gerçekleşen olaylar aşağıdaki gibidir. Birinci kısımdaki Erlenmeyer'de bulunan sülfürik asit çözeltisi içerisine atılan bakır parçacıkları tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazı meydana getiriyor. Üçüncü kısımdaki su kaynatılıyor ve buharlaşması sağlanıyor. Oluşan kükürt dioksit ve su gazı ile su buharı cam boru içerisinde tepkimeye giriyor. Tepkime sonrası meydana gelen bileşik soğuk su içinde bulunan Erlenmeyer'de sıvı olarak birikiyor. Buna göre ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar yorumlara geçmeden önce şimdi birinci kısımda sülfürik asit çözeltisiyle bakır parçaları tepkimeye giriyor ve kükürt dioksit gazı açığa çıkıyor. Evet, üçüncü kısımda ise su kaynatıldığında arkadaşlar su buharı oluşacaktır. Şuraya da H iki O yazıyorum. Evet, soğuk suyun etkisi, etkisiyle arkadaşlar bu gazlar tepkimeye giriyor ve tepkimeye girdikleri zaman şu kaba sülfürik asit H iki S O dört bileşiğine dönüşerek döküleceklerdir. Dikkat ederseniz arkadaşlar asit dedik buna ve bunun pH'ı da yediden küçük olacaktır. Evet, yorumlara geçiyorum. Oluşan sıvının pH'i yediden büyüktür. yediden küçük dedik. Yanlış. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olaya örnektir. E, derslerde hatırlarsanız kükürt dioksit baca gazlardan birisi havadaki su buharı ile birleştiği zaman tepkimeye girdiğinde sülfürik asit oluştuğu için e, asit yağmuruna dönüşür. O yüzden iki doğrudur. E, biriken sıvı asit olduğundan arkadaşlar asitler camlara etki etmezler. O yüzden üçüncü bilgi de yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soru. Yanma olayının devam edebilmesi için yanan maddenin oksijen gazı ile temasının devam etmesi gerekir. Bu temas kesilirse yanan maddenin oksijenle yapmış olduğu kimyasal tepkime engellenerek yangın söndürülebilir. Bu olayı araştırmak için yapılan bir deneyin basamakları ve gözlemlenen olaylar aşağıda verilmiştir. Birinci basamak, içerisinde sirke bulunan kaba karbonat ilave ediliyor. Kap içerisinde köpürme başlıyor.
İkinci basamak, kabın ağzı gaz geçirmeyecek şekilde hızlıca kapatılıyor. Üçüncü basamak, beher içerisinde yanmakta olan mum belli bir süre sonra sönüyor. Yapılan bu deneyde sonuç olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şimdi arkadaşlar basamakları incelersek sirke karbonat da tepkimeye girer. Tepkime sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkar. Ve bu karbondioksit gazı buradan ilerler ve mumu söndürür. <clears throat> Evet, buradaki olay kimyasal tepkime, onu da söyleyelim. Şimdi şıklara geçelim. Ee, A şıkkında tepkime süresince oluşan yeni ürün alevin oksijene temasını kesmiştir. Evet, yeni ürünümüz karbondioksit temasını kesmiştir. Doğru bilgi. B'ye geldiğimizde karbonat ve sirkeyi oluşturan bağlar kırılmış, yeni atomlar oluşmuştur. Karbonat ve sirkeyi oluşturan bağların kırılması doğru bir bilgi. Ancak yeni atom değil, yeni madde oluşumu var. O yüzden yanlış. C'ye geldiğimizde köpük oluşumu fiziksel değişim sonucunda meydana gelmiştir. Arkadaşlar burada fiziksel değişme değil, burada kimyasal bir tepkime olduğu için aynı zamanda kimyasal değişme var. O yüzden C'de yanlış. D şıkkında oluşan köpük kaptaki madde kütlesini arttırmıştır. İkinci basamakta arkadaşlar kabın ağzını hızlıca kapatıldığını söylüyor. Dolayısıyla burada kütle korunacaktır. O yüzden D şıkkı da olamaz. Doğru cevabımız A olacak. onuncu ve son soru. Aşağıdaki görselde insanlarda kovid on dokuz hastalığına sebep olan SARS CoV iki virüsün yapısı gösterilmiştir. Virüsün yapısında lipid zar, yönetici molekül, diken protein yapı var. Yağ yapısındaki lipid, lipid zar virüsün uzun süre yapısını korumasını sağlamaktadır. Yüzeyinde bulunan diken proteinlerle canlı hücrelerin yüzeyindeki almaçlara bağlanır. İçte bulunan yönetici molekül ise virüsün bilgilerini taşır. Bulaşıcılığın önlenmesi ve azaltılması konusunda alkol ve sabun kullanılmasını öneren bilim insanlarına göre alkol, protein yapıları oluşturan bağları yıkıp yeni bağlar yapar. Sabun, virüsü koruyan lipid zarın yapısını oluşturan yağları çözerek zarın koruyucu etkisini yok eder. Böylece virüsün kimyasal yapısını oluşturan yönetici molekül dış ortamda hızlıca bozunur. Buna göre bir, iki, üçte gösterilen çıkarımlardan hangileri doğrudur? Birinci çıkarımda sabunun lipid zar yapısında yağ çözerek parçalaması fiziksel değişimdir. Evet arkadaşlar, çözünme olayları fizikseldir. Doğru bir bilgi. ikiye geldik. Dış ortamda kalan yönetici molekülün bozulması kimyasal değişimdir. Evet, molekülün bozulmasından bahsediyor. Burada kimyasal bağların yıkımı söz konusudur. O yüzden bu da doğru bilgi. üçe geldik. Alkolün protein yapılardaki bağları parçalaması fiziksel değişimdir. Bağların parçalaması, bağ kırılımı, bağ kopması kimyasaldır arkadaşlar. O yüzden üç yanlış. Doğru cevap B olacak.
Evet sevgili öğrenciler, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı Mayıs ayı örnek sorulan çözümleri burada sona ermiştir. E, son soruda da anlaşıldığı üzere e, dezenfektan ve sabun kullanımı önemli. O yüzden bu maddelerin kullanımına önem verelim. Hijyen kurallarına uyalım. Sağlıklı kalalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.